Zâikatul mevt, sümme ilena turcaun. Allah'ın azim. Ayet-i kerimede Rabbimiz her can ölümü tadacaktır buyuruyor. Sonra bize döndüreceksiniz. Bu ayet-i kerimenin hükmünce bu kardeşimiz bugün bu dünyadan ayrılmış ve ahirete intihal etmiş bulunuyor. Hanginizin daha güzel amel işleyip işlemeyeceğini görmek için hayatı ve ölümü yarattım buyuruyor. Bu kardeşimiz de bu dünya hayatında bu imtihanı verdi. Ahiret bu imtihanın sonucunu alınacağı yerdir ki Rabbim bu kardeşimiz mekanını cennet eylesin. İnne hasenat yüzhibne seyyiat ayet-i kerimesince hasenatlar seyyiatları siler ayetince bu kardeşimizin yapmış olduğu güzel ameller, hayır hasenatları, efendim çektikleri sıkıntılar inşallah günahlarına kefaret olsun. Rabbim mekanını cennet eylesin. Cenaze namazı dört tekbir ve kıyamdan ibarettir. Birinci tekbirden sonra Basri kardeşimize hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Bu dünya hayatında bu kardeşimizi nasıl bilirsiniz? İyilerine huzura mahşerde şahitlik eder misiniz? Ederiz. Allah şahitliğinizi kabul buyursun. Allah hepinizden razı olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Evet arkadaşlar gelelim.